Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize ve yuvanıza olsun inşallah. Allahu Teala tez vakitte aydınlığa, tez vakitte selamete çıkartsın sizi ve sevdiklerinizi diyorum. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten de fincanımı kapattım ve bu fal karşına çıktıysa sevgili eril ve dişil arkadaşlarım, lütfen sana uyan hikayeyi baz al, sana uymayanı da evrene gönder. Tövbe haşa, gaybtan haberdar değiliz. Enerji tamamen okuması yaptığımız için şirk de koşmuyoruz. Ve burada fal sever arkadaşlarımın ve yeni gelen arkadaşlarımın da enerjisi, yıldızı yüksek olsun diyorum. Evet, şimdi duru görü enerjimi de kataraktan gördüklerimi ve telvelerin mesajlarını sizlere olumlu ve olumsuz anlatacağım. Burada sevgili arkadaşım S ve U harfinde, özellikle E harfinde boynu bükük, uzun boylu bir erkek yansımış. Ve bu kişi çok büyük bir göz aydınlığına, burada çok büyük bir sevinç yakalayacağını görüyorum. Sadece kafasında bir soru işareti varmış ve bu soru işareti bu dinleyicimiz erkek ya da dinlediğiniz aklınızdaki kişi de erkek olabilir, dinleyicim de erkek olabilir ve bayansanız da bir erkek üzerine dinliyorsanız da bu erkek boynu bükük ama bir şeyi bekliyor. Sadece ucunda bir soru işareti var ve bu soru işaretinin tam yanında da şöyle göstermek isterim ki bir anahtarı çıkmış ve bu erkek arkadaşımız tam ayağının dibinde de bir fare var. Büyük bir göz aydınlığı, burada sevinç, burada muradının olacağını ama ayağında bir tane de fare çıkması burada kursağında kalabilir diyor. Yani bir hayal kırıklığı yaşayabilir diyor. Temkinli, mantıklı, gizemli kalırsa muradına, hacetine ulaşacak diyor. Yani bakın fare tam ayağının dibinde, bu kişi de boylu, poslu böyle kumral tenlerde olduğunu hissediyorum. Bu kişi lütfen e, belki evladınıza dinliyorsunuz veyahut da sevdiğinize dinliyorsunuz ama kim için dinliyorsanız temkinli ve dikkatli olsun. Sadece bu ayağının dibindeki fare bunun göz aydınlıklarını, parayla ilgili, o beklediğiyle ilgili gelişmeleri duyunca ayağına dolanacak ve onu böyle bir galyana getirecek, bir oyuna getirebilir, sıkıntıya düşürebilir. Ta ki bu anahtara sahip olana kadar niyetinin ve dileğinin gerçek olduğunda da kimseye bunu arkadaş çevresinden ya da kendisine yakın hissettiği çevreye anlatmaması gerekiyor. Güzel şeyleri insanoğlu bilirsiniz ki arkadaşlar çok çabuk nazar edip e, özür dileyerek de söylemek isterim ki berbat ediyorlar.
Evet, şöyle bir göstereyim. Durugörü enerjimle beraber telveleri de sizlere harmanlayacağım. Evet, burada e, iki rakamı çıkmış. İki hafta ya da ayın ikisi ya da on ikisine kadar bir mahkeme var. Elinize beyaz bir kağıt geçiyor. Özellikle İ ve F harfinde ve burada sevgili arkadaşım R harfinde ve A harfinde, bunlar senin adında ve soy isminde olabilir. Su ve özellikle hava grubuna da mensup olabilirsin. Ama bir mahkeme, beyaz bir kağıt ve arkasından da böyle bir adağını yerine getiriyorsun. İki vakit olduğunu görüyorum. İşle ilgili para konusunda bu dönem fırsatlar var ama yorgun dönemden geçtiğini, fiziki yorgunluklar da yansıdığını görüyorum. Beklediğinin altında gelişmeler daha önce olmuş ve e, burada çok güzel bir şekilde balığın çıktı. Yani bu balığın yansıması yardım eli gelecek olduğunu ve bu bir belki ortak eldir, belki de burada maddi anlamda aile büyüklerinden destek de olabilir ama e, güçlenebileceğin ve seni kendini iyi hissettirebilecek bir destek geliyor. Şu an kötü giden bir durum ve bu durumun toparlanabilecek olduğunu da sana müjdeleyebilirim ama fırsatlar var. Sadece sen yorgunsun. Lütfen silkelen, lütfen o enerjini, hani düşüren durum her neyse enerjinle ilgili şifa çalışması yap derim. Bol bol oku, bol bol kendine yatırım yap sevgili arkadaşım. Çünkü bu gelen destek, bu gelen ortak eli olabilir, aile büyüklerinden maddi destek olabilir. Bu gelen destek seni güçlendirecek ve karlı çıkacaksın. Bu çok net bir şekilde burada yansımış. Ama kararsız kaldığım bir konu var. Yani yapsam mı yapmasam mı, başlasam mı başlamasam mı? Böyle e, iki tane kafanda soru işareti olduğunu yansıttı bana telveler ama bu e, kararsız kaldığın konu her neyse bence kalbinin sesini dinle sevgili arkadaşım. Kalbinin sesini dinle. Evet, çok güzel teklifler geliyor. Planladığın gibi de ilerleyeceksin bu tekliflerle. Güzel teklifler var. Bekarsan, yalnızsan bir aşk teklifi olabilir. Eğer ki çalışmıyorsan bir iş teklifi olabilir. Veya da burada sana bir görev verecekler, bunu başarıyla yerine getireceksin. Biri sana bir teklifle gelecek olduğunu görüyorum. Ve e, şimdi şöyle bir durum var. Dileğinle, dileklerinle ilgili adım atacak olduğunu görüyorum. Dileğinin önü açık ve çok beklediğin, ektin, biçtin, dualar ettin, hacetler, namazlar burada ve bunların meyvesini toplamaya başlıyorsun. Çevrende senin e, burada gıybetini yapan bir kişi görüyorum. Özellikle bu kişi G harfinde ve Ç harfinde ve bu kişi senin gıybetini yapıyor. Aslında senin günahını alıyor. Ve bu kişi e, gerçekten şöyle tarif etmem gerekirse minyon tipli. Bu kişi de V harfi, M harfi de var. Ve bu kişi senin gıybetini yapıyor. Resmen e, burada senin günahını alıyor. Ama bu kişiye de seni yalan yanlış anlatmışlar. Bu kişi seni çok fazla tanımıyor. Hakkında çok fazla bilgiye sahip değil. Bu bir bayan at kuyruğu yapmış ve bu bayan e, böyle esmer tenlerde gibi olduğunu görüyorum. Ve bu kişiyle siz bir kalabalıkta ya da böyle bir arkadaş ortamında e, samimi olacaksınız. Bu kişi sonrası zaten size bunu söyleyecek sevgili arkadaşım. Belki de bu iş arkadaşınız olabilir, belki aynı mahallede oturduğunuz, bilemiyorum ama sürekli gıybetini yapıyor. Çünkü ön yargılı bir kişi. Senin hayatını, yaşadıklarını bilmeden konuşuyor. Çünkü senin hakkında da ona yalan yanlış konuşmuşlar ve seni yanlış ve farklı tanıyor bu kişi. Ama bir kalabalık ortam vesile olacak. Zaten bu kişi söyleyecek. Bak bu kişi iri gözlerde. E, bu kalabalık ortamın hemen bir rakamda vermem gerekiyorsa bakın e, beş gün, beş hafta ya da ayın beşi, yirmi beşi bilemiyorum. on beşi de olabilir. Böyle bir rakamda yansımış. Ama bunu sizin hakkınızda yalan yanlış bilgi veren kişinin asıl harfini vermem gerekirse Ş harfi, B harfi, bakın burada J harfi de var ama bu kişi. Siz bunun kim olduğunu biliyorsunuz. Bu yılanın başının kim olduğunu biliyorsunuz sevgili arkadaşım. Maddi manevi ciddi bir sıkıntı ödemeyle ilgili biraz e, bunalmış olduğunu görüyorum ama sevgili arkadaşım burada bir, evet, elden gelecek bir para var. Elden gelecek bir para ama bu para sizin tamamen hakkınız olan bir para. Bu paranın üstü hiçbir zaman açılmamış, konuşulmamış bir para geliyor. Bu para da böyle bir e, nasıl diyeyim size, kumraldan bir tık esmere yakın, kirli sakallı, saçları hafif önden yukarı doğru kıvrık bir erkekten. Bu erkek sizden böyle beş on yaş büyük gibi. Bakın çok da takılmayın ama bir erkekten bu para geliyor. Bu daha önce üstü kapanmış, hiç açılmamış, konuşulmamış. Bu kişi birazcık kır saçlarda olan böyle sportif bir kişi. Yani diyecek ki bu senin hakkın. Sen daha önce e, iyilik yaptın. Daha önce bize çok böyle yardımın dokundu. Sanki seni incitmeden, kırmadan bu para senin hakkın olduğu için bir şekilde senin böyle hanene gelişi var olduğunu görüyorum. Evet, biraz e, kolektif olunca enerjiler, yorumlamalar bazen tabii ki takdir edersiniz ki zorluyor. Çünkü niye herkese detaylı bir mesaj vereyim, herkese biraz aydınlatayım istiyorum.
Evet, şimdi sevgili arkadaşım, şimdi tamamen geneline baktığımızda telvelerin e, hareketli olduğu noktalar da var. Size sırtını dönen bir bayanla yüzleşmeniz var, bir konuşmanız var. Aranızda bir konu var. E, bu konuda yanlış anlaşılmadan birbirinize darılmış olduğunuzu görüyorum. Ama e, aranızda böyle bir e, yumuşama olacak. Böyle bir anne kız ilişkisi ya da e, abla kardeş de olabilir. Bakın, aranızda bir sıkıntı var. Birbirinizle konuşurken birbirinizin lafları birinize çok böyle dokunuyor ve e, iletişiminizde ve burada e, birbirinize sanki yabancılaşmış olduğunuzu görüyorum. Ve aslında sağlık olarak da ya siz ya e, evladınız ya da bu kardeşiniz, bilemiyorum. Biraz e, sağlık olarak da kendisi iyi değil. Aslında onun bir derdi var. Bu derdi e, çözümsüz değil ama kişi bu derdinin üzerinde, olayların üzerinde çok fazlasıyla detaycı ve çok fazla kendine sorular sordukça, kendine yüklendikçe bunalmış ve darlanmış olduğunu görüyorum. Büyük ihtimal kişinin de sevdiğine nazı geçer ya, bu abla kardeş de olabilir, anne kız da olabilir. İletişim probleminiz biraz da böyle e, aranıza soğukluk girmiş olduğunu görüyorum. Ama evladınız gerçekten çok ağır bir nazara geliyor. Çok da kaşlı, gözlü, güzel, konuşkan, e, eli de hızlı bir kişi. Ama bir bayan tarafından, renkli gözlü bir bayan tarafından nazara gelmiş olduğunu görüyorum. Lütfen bol bol okuyun arkadaşlar ki kişi e, aslında hani iletişim konusunda ya da hanenizde sizi kırmak ya da sizin sözünüzün üstüne laf söylemek değil derdi. Ama o da bir şeye kırılmış, o da bir şeye incilmiş ve e, bir çözüm arıyor. Belki de bir gönül ilişkisi vardır. Tamamen kişi çok ağırlaşmış bir enerjide. Nazara da gelmiş, üstüne nazar da eklenince şu an kendini size ve çevresine de kapatmış olduğunu görüyorum. Kimle enerjim tuttuysa YouTube kanalımın altında zaten bunu bize bizzat yazıyor sevgili dostlarımız. Evet, e, burada belirttiğim gibi ayağınıza kadar gelecek çok güzel iki tane fırsatlar, ilahi yardım. Burada mutlaka değerlendirmeniz gerekiyor. Şansınızın açık olduğunu görüyorum. Gelen her fırsatın, tamamen haberlerin inanın sizin lehinize olduğunu söyleyebilirim. Ve burada şöyle de bir durum var. Özellikle on beş gün, ben on beş rakamı çıktı ama bu on beş güne kadar bir e, belgeye sahip olacaksın ve fırsatlar da ayağınıza kadar da gelecek olduğunu görüyorum. İnşallah tez vakitte güzel aydınlıklar, güzel haberler olsun, değil mi?
Evet. Burada bir tehditleşme, iki öfkeli insan görüyorum. Birbirlerine tehdit ettiğini ve birbirlerine çok ağır konuştuğunu ve çekilmez bir ruh, çekilmez bir enerjide ve saplantılı olan bir kişi görüyorum. Aslında bu kişi e, çok fazlasıyla kibirli bir enerjide. Çok fazlasıyla kibirli bir enerjide. Yani burada öfkeli konuşma, sanki böyle tehditli, ağza alınmayacak çirkin bir laflar. Ve bu kişi resmen paranoyak mı olmuş? Ee, kendini böyle hani nasıl söyleyeyim size? Kendini düşünen bir kişi. Size bir, bir konuyla ilgili ya tehdit ediyor ya tehdit edileceksiniz ya da sabrınızı sınayacak. Bu bir erkek ama zayıf, e, böyle omuzları biraz geniş olduğunu görüyorum. Bu kişi çok baskıcı ve bu kişiye lütfen dikkat edin. Yani e, bu kişiyle tartışırken bile dikkat edin. Bunda H harfi özellikle çok baskın. Bakın H harfi çok baskın, M harfi de Y harfleri de çok baskın olduğunu, adında ve soy isminde olabilecek olduğunu görüyorum. Bu kişi sizi biraz mağdur edecek ama bu, bu durumda biraz mağdur olacaksınız. Direneceksiniz. Hani çatışma olmasın, kalbini kırmayayım, başıma iş almayayım diye. Ama bu kişi gerçekten sabrınızı zorlayabilecek olduğunu ayrıca hissediyorum. Allah kötü nefisli insanlardan gerçekten korusun arkadaşlar. Şimdi şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Şu an bir soru soracağım. Durdur, burada on üçüncü dakikada sadece bir soru sormak istiyorum. Hane tabağına şöyle göstereyim, bakın. Tam böyle niyet alıyordum. Midem bir şekilde ekşime gibi bir bunaltı gibi, yani bulan, bulandı. <laughs> Ay midem bulandı. Özür diliyorum arkadaşlar. Bunu hisseden olduysa lütfen kanalımın altına yazsın. Ben burada bakın Ü harfi, evet Ü ve L harfleri var. L harfleri var. Ve burada K harfi var, I harfler var. Bu sevgili arkadaşım ateş ve toprak elementine de mensup olabilirsin. Ee, buradaki söylediğim detayı atlama. Evinin her köşesini bilen, özellikle koridor ve özellikle e, üç artı bir gibi bir evin olabilir. Ya da bir oda küçüktür, çok küçüktür, iki artı birdir, bilemiyorum. Bakın evinizin her köşesine pis yağ ve e, gerçekten pis yağlar sürülmüş. Midem o yüzden niyet aldım dediğimde haneye, hanede böyle bir yağ etkisi var. Gözünüze çarpan, sizi rahatsız eden, huzursuz eden kısımlarda lütfen sirke, gül, gül suyu ve kaya tuzunu da karıştırıp silin arkadaşlar. üç kişi hanenize gelmiş, bir erkek, iki kadın olarak da yansıdı. Bunlar hanenize on vade öncesi gelmiş. Yani ya on gün ya on hafta ya ayın onu, ama ondan sonra sizin hanede bet, bereket, huzur kalmadığını görüyorum.
Ay midem bulandı. Evet, ağır bir aşamadan geçmişsiniz ondan sonra ve artık bu ağır aşamalar e, bitsin istiyorsun ve bitmek bilmeyen dertler, üst üste gelen problemler, e, seninle uğraşanların tamamen burada gözleri ve yağlar, yani pis hayvan yağı, bunu anladınız. Ama bu gözler solacak, bu gözler patlamaya başlamış. Biri böyle baygın bakan, diğeri de böyle zayıf bir kişi. Hani kalça kısmı yere bakıyor. Böyle tarif edeyim. Erkekte böyle bir yetmiş dokuza kadar boyu var. Nelerle uğraştım diyorsun, nelerle uğraşıyorum. Bunlar diyorsun bitmiyor mu? Bitecek sevgili arkadaşım. Tedbir sizden, başarı Rabbimden. İş hayatınızda çok aktif olacağınız bir süreç başlıyor. Önemli gelişmeler yirmi bir Haziran'dan sonrasını takip edin. Her şey e, yoluna girmeye başlayacak. Verdiğiniz bir takım savaşların, mücadelelerin kazanımı, kazananı sen oluyorsun. Ben bu işte emek verdim. Ben bu işe çok çaba sarf ettim. Ben burayı kendi işim gibi korudum, kolladım. Hakkımı yediler, paramı vermediler. Üzerine de gözyaşı, üzerine de burada saygısızlık gördüm diyorsan ve adalet yoluna girdiysen mahkemen senin tarafında sevgili arkadaşım. Eğer ki çok emek verdim, artık iyi bir koltukta olmak ve söz sahibi olmak ve artık burada e, durumla ilgili ben de dinlenilmek, anlaşılmak istiyorum. Mücadelem var, emek verdim ve ben bunun karşılığını, ödülünü almak istiyorum da diyorsan, dediğim gibi bir takım savaşların, artık mücadelenin kazanı sen oluyorsun. Bunu da net görüyorum. Bu durum çok yakın bir enerji olarak da yansıdı. Uzak yoldan beklediğiniz iki tane önemli güzel gelişmeler var. Ee, bir düğün, bir tören, bir kutlama ve e, on bir gün içerisinde gidiyorsunuz. İkincisi de beklediğiniz haber gönül ilişkinle ilgili bir göz aydınlığı ve aniden verilecek bir kararla evinde misafir ağırlıyorsun sevgili arkadaşım. Arka arkaya geliyor çünkü haberler çok güzel aslında. Fala ne sorduysan onunla ilgili de diyebilirim. Fala ne soruyorsanız, bu falda neyi merak ediyorsanız arka arkaya geliyor haberleriniz. Maddi manevi ferahlık istiyorsun ve artık burada e, dişimden tırnağımdan arttırdım, emek verdim, artık okusun, bir noktaya gelsin, artık mürüvvetini göreyim, artık ben de ondan sonra kendime farklı bir şehirde hayat kurayım diye bir hayali olan arkadaşım. Bakın bununla ilgili çok güzel bir aydınlanmanız var. Bu haber tahmin ettiğinizden de çok güzel olacak olduğunu görüyorum. Ve inşallah e, bir an önce çözümler, bir an önce artık toparlanmalar, bir an önce sonuçlar istiyorum diyorsun. Ve e, burada bu sonuç parayla ilgili olduğunu yine gördüm. Paraya bağlantılı çünkü şu an sancı var, sıkıntım var. Bu parayla ilgili Allah nasip ederse e, üç kişi bir masada oturuyorsunuz, dışarıda bir konuşma yapıyorsunuz. Ve bu yapacağınız konuşmada E, arada kalabilirsiniz. Dikkat edin. Arada kalabilirsiniz. E, arada kalacak kişi de siz olduğunuzu düşünüyorum. Ama haklı çıkan yine siz olacaksınız. Arkanızdan konuşanlar var. Özellikle konuşan bir eril var. Bakın, bu sizin sevgiliniz, eşiniz, ex partneriniz ya da aile büyükleriniz de olabilir. Bu kişi bakın arkanızdan konuşuyor ve bu kişi size ve ailenize dürüst davranmamış ve bu kişiye karşı kalp kırgınlığınız var. Kalbiniz bu kişiye kırık. Ailenizde dürüst davranmamış, size dürüst davranmamış, ona evinizi kapınızı açmışsınız. Bu kişi yüzünden huzurunuz da kaçmış olduğunu görüyorum. Bu kişi size hatalar yapmış. Bu kişi sizi hayal kırıklığına da hem de ailenizi de uğratmış. Ve burada şöyle bir durum var. Ee, siz bu kişiyi çok çabuk affederseniz sizi tekrardan üzebilir sevgili arkadaşım. Belki de bu torunundur, evladındır bilemiyorum ama üzerinizde ciddi bir sıkıntı vermiş. Bunun yüzünden maddi de manevi de ailenle de sınanmışsın. Ama şöyle bir durum var. Çok çabuk affederseniz sizi tekrardan üzebilir ve hatalar yapabilir ve üzerinize de atabilir. Siz çok hassas bir insansınız. Eliniz çok açık, çok da merhametlisiniz ve hayır da diyemiyorsunuz. Huzurunuzu, dengenizi bu kişi kaybettirmiş ve bir e, şans verilirse bence oturup çok ciddi bir şekilde konuşmanız, aile büyüklerinizle de konuşmanız gerekiyor. Ama e, dediğim gibi eskisi kadar ona güvenemeyebilirsiniz. Eskisi gibi bir anda haşır neşir olamayabilirsiniz. Size karşı haksızlıklardan kendi de bayağı darbeler almış, sıkıntıya düşmüş. Yanlış tercih, yanlış olaylar, yanlış durumlar. E, bu kişinin başı da sıkıntılı, dumanlar da çıkıyor. Ve dediğim gibi bu ortamda yanlış yönlendirilmiş. Yani size karşı bu kişiyi sürekli doldurmuşlar ve kendi kaderini terse çevirmiş. Bilinçaltı şeytani duyguları da var. Yani aklınızdaki kişi olabilir ama hesap sorma, bana karışma, bana karışılmasın. Ee, ben geldiğim zaman bu haneye beni iyi karşılayın. Bana soru sormayın, üzerime gelmeyin. Hep bunun derdi var. Bilemiyorum bu kişi kim. Ama dediğim gibi konforun bozulmasın, rahatın bozulmasın. E, eşinizse siz çalışın, siz her şeyi toparlayın. Hastalıkta en kötü gününde siz olun. Evladınızsa da yine aynı. Ama bu kişi dokunmayın bana, dokunmayayım size. Hep hasta, hep evham, hep sıkıntıları var. Halbuki kişi kendinin dertten, kendinin sıkıntısından e, başını burada husumeti getiren yine kendisi. Bilemiyorum ama bu kişi gerçekten yorucu bir enerji. Ama dediğim gibi bu kişiyle bir ciddi ciddi konuşun. Ondan sonra neler olduğunu anlatın. Nasıl zarara girdiğinizi, nasıl o borcun altına girdiğinizi.
Neler yaptığınızı, yani hep üstü kapanmış bir şeyler hep hasır altı yapılmış ama bu dönem çok ciddi etekteki taşlar dökülüyor. Eğer ki çocuklarla ilgili bir mahkemeniz, bir parayla ilgili nafaka gündeminiz var ise yine söylüyorum arkadaşlar, bu son mahkeme sizin lehinizde. İnşallah aldım ve kabul ettim deyin. Video izledikten sonra kanalımıza abone olarak alma verme dengesi ve buradaki hizmetin emeğinin karşılığını verme, vermeyi unutmayın lütfen. Vermezseniz <laughs> vermeyin diyormuşum. <laughs> Öyle geliyor ama. Öyle geliyordu laf ama e, öyle de değil ama ben emeğimin karşılığını isterim. Sonuçta otuz derece hava çok sıcak, cam kapalı, e, yirmi yirmi üç dakika konuşuyoruz ve dolu dolu konuşuyoruz. Sizleri çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah sizlerin ayağını taşlara değdirmesin. Her şey gönlünüzce olsun. Selametle en güzeline emanet olun. Kanalımızı lütfen destekleyin.